Arkadaşlar merhaba, ben Yiğit Hallaç. Bugün İspanya serimizin 11. bölümüyle karşınızdayım. Bakın 10 bölüm sonunda İspanya'nın geldiği noktayı görüyorsunuz abi. Kazakistan da maşallah bizim gibi büyümüş ve tabii ki yer hala ellemediğimiz Avustralya kıtası gibi, bu Grönland da bizim. Amerika kıtası gibi yerler var. Ve şu anda en son Malezya'yı aldıktan sonra benim gözüm abi Japonya'da. Japonya'nın geri kalanını alacağız. Şöyle bunları azaltalım. 65.000 turbaşı gelsin. Ne oldu abi? Ha, hastalık var. Tamam. Şimdi Japonya'nın geri kalanını alacağız abi. Japonya'nın geri kalanını alacağız. Sonra Amerika'yı artık Avrupa'dan atacağız. Yeter. Yani yeterince bela oldular başımıza. Şöyle 2500 2500 diyelim. 2000 10.000 sıkıntı yok. Şurada güzel bir ordumuz var. 258 binlik bir ordu var. Şuraya bir 200 binlik gönderelim. Geri kalan topraklara da böyle az olan yerlere 5000 5000 gönderelim. Ha, 200 bin, 20 bin mi göndermişim? Tamam. Sonra hepsi buraya geldiğine göre abi şuralara böyle bir 5000, 5000, 50 bin gönderdim. Tamam, 50 bin de gidebilir. Önemli. Hatta 20 bin göndereyim buraya. Buraya 7500 gönderelim. Şuraya da bir 5000 daha gönderdik mi? İşlem tamam. Hatta şuralara da 7500, 7500 de gönderdim. Artık Japonya savaşına hazırız abi. Japonya'nın burada en yüksek ekonomili bir şehri vardı. Kanazawa 290 bin ekonomisi var. Yani toplamda ekonomi %100'üne yakın şey Kanazawa'da. Ve evet, Kanazawa'ya çıkartmamı atacağım. Önce ona verdi sırayı. Sıkıntı yok. Kanazawa'ya girdikten sonra artık sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum. Şöyle 25.000, 25.000. Şöyle bir devam edelim abi. Heh, aynen öyle. Niigata'dan, başkentten devam ediyoruz. Matsuyama'dan ve Yamaguchi'den de güneyden, Japonya'nın güneyinden ilerlemeyi de sürdürüyoruz abi. Artık bir ekonomisi kalmadı. Yani bu saatten sonra bilmiyorum bir şey yapabilir mi, yapamaz mı? Hani bir ordusu varsa önceden bastı, yine karşıma geçebilir. Ama sıfırdan ordu basacak artık. Heh, evet varmış. 8800 diyor. 4500 buradan. Tamam, kuzeyden gelen ordularımız abi gerekli şeyi gösterir.
Şöyle yapalım. 3500 buradan, 6000 buradan. Bir de 1000 buradan gelsin. Kuzeyden de ordular güneye doğru gelmeye devam etsin. 9900. Ada ne yapalım? 20.000. Burada 20.000. Buradan geri kalanı buraya getirelim. 64.000'i bir Naruto'dan bir çıkartmasını atalım. Bu arada Suzu'dan da bir 8000'lik takviyemizi de yapalım abi. Tamam, her yeri aldım. Japonya'nın bu arada başka bir yerde toprağı var sanırım ve oradan asker getiriyor. Nerede var abi Japonya toprağı? Bir yerde böyle rahatsız edici bir toprağı var Japonya'nın ve oradan sürekli ordu geliyor. Yok vallahi göremedik. İlginç. Neyse, önemli değil. Buradaki ordularım benim için yeterli olacaktır. Koichi'den de şöyle gönderelim. Diğer yerlerden de ordular Osaka'ya kadar girsin abi. Heh, aynen öyle. Şöyle bir 5000 de buradan gönderdik mi? Ise'den de geldik. 5000. Artık Japonya'nın ya bir gücü kalmadı abi. Artık Japonya direnemez. Bu saatten sonra şöyle hemen diğer ordumuzu da desteğe gönderelim. Yani Japonya'nın da maşallah var yani. Hiç durduramıyoruz da adamları. 30.000 tamam. Bu Yamaguchi'den Tayland bana savaş ilan etti. Tayland'da barışalım abi. Tayland'a gerek yok. Şu anda ne oldu? Bir anda bu arada Tayland'ın savaş ilanına oyun kafayı yedi. Sıkıntı yok. Şu an bu saatten sonra bir orduyla karşılaşacağımı düşünmüyorum. Zaten son artık 2-3 toprağıydı. Bir yerde daha toprağı var. Nerede bilmiyorum. Tek bir toprağı var Japonya'nın. Valla burada bir yerde herhalde ya. Neyse, o da kalsın abi. Biz Japon adasını, Japonya'nın kendi devletini böyle tek tek maşallah. Hepsi de 10 yıldız, 9 yıldız. Gerçekten çok güzel şeyler. Naruto'yu da aldık bu arada. Evet, birleştirelim. Kuzeyi alalım hemen. Kuzeyin tamamını da. Ha, burada herhalde. Bir saniye. Yok. Tamam, tek tek seçmeyelim abi. Hepsini bir şekilde şöyle alalım. Mükemmel oldu ya. Allah mükemmel oldu.
Tamamını almış olduk. Japonya'nın şu anda ele geçirdiğimiz topraklar açısından bir tane eyaleti kaldı. Ama nerede var bilmiyorum. Hemen asimilasyonlarımızı yapalım. Filipinlerin böyle çok büyük bir toprağı var. Böyle sadece savaş açıp 400 bin ekonomili bir toprağı var herhalde. 1 milyon ekonomi de olabilir. Oraya alıp geri barışacağım ki Filipinlere zarar vereyim ekonomik anlamda. Ondan sonra büyük bir ordu basımı daha gerçekleştirip ondan sonra Filipinlerin üzerine giderim. Şimdi Filipinlerin tek toprağını aldıktan sonra gözümü Amerika'ya dikeceğim abi. Şimdi burada bir 28 bin daha kalmış bu arada. Denizde bir toplayalım abi. Ordularımızı bir denizde toplayalım. Bakalım o tek toprağı almaya yetecek mi bu ordu? Onu da çok merak ediyorum. Bazen böyle saçma sapan 200-300 binlik ordular falan geliyor karşıma. Yani o birazcık şey oluyor bizim için. Üzücü ve savaşması zor oluyor. Öyle bir şey yapınca, çünkü ordu basması imkansız buradaki topraklarda. Asimilasyonların tamamlanması gerekiyor ve tamamlansa bile en fazla 1000-2000 ordu basılır. Bakalım abi 290-320 binlik bir şeyimiz var. Filipinlere bakalım nerede bu arkadaşların ekonomisi? 4 tane eyalette istikrar sağlanmamış ve Rusya bana savaş ilan etti. Tamam abi. Tamam. Şuradaki toprakları alsam yeter benim için. Tamam. Alacağını aldı Rusya benden. Finlandiya ile bir alakam yok. Finlandiya ile barışabilirim. Venezuela Cumhuriyeti ile de bir ilgim yok şu anda. Şöyle yapalım. 2000, 2000 şuralardan basalım abi 200-300 kişimizi. Geri kalan yerlerden de böyle ordu basımımızı gerçekleştirelim. Şuraya 2000 kişi girsin. Evet, güzel ordular basıyoruz. Şimdi şuraya da geldik ve tamam. Rusya o anda 14-15 kişiyle saldırıyor. Yani o kadar rezil durumda ama adam hala ısrarla saldırmaya devam ediyor. Kendi bilir abi, Amerika'ya atacaktık. Rusya'yı da sınırlarımızdan def ederiz. Hiç de önemli değil yani. Şöyle 200. Tamam, Rusya'nın oradaki toprakları bitti. Buradaki toprakları da bitti hatta. Oo bak, hemen şey yaptık. Toprak kaybettik kendi hatamızdan. Sıkıntı yok. İki toprağı da aldık. Rusya'nın %6'sını almış olduk. Ama sınırı olan topraklarımın neredeyse hepsini almış oldum. Evet, burayı da aldık abi. Bakalım başka toprak alalım mı Rusya'dan? Alalım. Niye almayalım? Mesela bir başkentini alalım Rusya'nın.
Güzel, güzel. Cezayir bağımsızlık ilan etmiş. Canı sağ olsun diyelim. Şu kuzeydeki toprakları, verimsiz toprakları alıyoruz. Aynı zamanda burada Japonya'nın kuzeyinde de vardı ya. Şey toprağı, Rus toprağı. 2500 diyelim. Şuradan bir gönderelim abi. Şurayı alacağız hemen. O aynen öyle. Bakalım 1100 kişi orayı alır mı? Aldı. Şimdi Rusya'dan biraz toprak parçası almaya devam edeceğim. Peki Yasko Sabalinsk tarafından da bir çıkartmamızı attık. Tamam orayı da aldık. Ne yapabiliriz abi? Nereden alalım diye bakıyorum. Çok da sınırım olmasın Rusya'ya. Şimdi şuraya bir 4000 gönderelim abi. Bakalım Veseli var. Hepsini almak istemiyorum şu an Rusya'nın. Şuraya alsam şöyle şuranın diyor, burada bayağı aslında az var ya. Ne yapalım? Veseli vardan bir girelim. Burada ilerleyeceğim kadar ilerleyeceğim abi. İlerleyebildiğim kadarını ilerleyeceğim. 35 tamam. 3000'i buradan gönderelim. 5000 buradan, 1000 de buradan. Buradaki 3600 kişiyi de bir ikiye bölüp devam edelim. Evet, Vilçiki'yi aldık. Şu an Rusya'nın artık diğer topraklarında yavaş yavaş almaya başladık. Şöyle yapalım. 2000, 2200. Dediğim gibi ilerleyebildiğim kadar ilerleyeceğim abi. Daha fazlasını değil. Rusya'nın yüzde kaçını almış olduk? %40'ını aldık. Valla tamamını da alabilirim bu arada. Şu an bu ilerleyişe göre ama yani bir yerde böyle adamlar bana askeri olarak üstünlük sağladığı takdirde savaşmayı bırakacağım. Yeter çünkü hani o kadar şeye gerek yok. Ne derler? Zaman kaybına, fanteziye. Bana savaş açanın Rusya olması tabii kendi adına üzücü olmuştu. Çünkü benim aklımda hiç yoktu Rusya'ya girmek. Ama yani biz de bazı şeylere yok diyemeyiz. Bazı şeylere yok diyemeyiz. Oradaki 2400 de gönderelim. Buradan 1200, 2000, 600 buradan, 800 buradan.
Evet bak tertemiz abi. %57'sine kadar ulaştık Rusya'nın aldığımız topraklardan. Şuradan 500 kişiyi yardıma gönderelim. Siz bir ilerleyin abi. 350, 175. Da bu 350 kalsın. 950 buradan. 1200 buradan. 400, 400 de buradan hemen ilerletelim abi orduları. Şimdi 400, 400, 1200. Güzeliz abi. Çok güzeliz. Hemen şu 800'ü de ilerletelim. Şu 1000'i de buradan. 1000'i de buradan. Rusya'nın %68'i. Rusya'nın çok küçük bir bölümü kaldı. Ve onları da alabilirsem hepsini alacağım diyecektim. Yok, tamam. Bitti abi artık. Başkentini de aldık. 1000 kişiyle gittiler. Rusya'nın başkentini geri alacağım bu arada. Şu 2790 kişiyle. Nerede abi? Burada. Ve ilerlemeye devam edeceğim. Rusya'nın başkentine ulaştığım anda savaşı bitireceğim. Çünkü bir yerde ordusu olması lazım diye düşünüyorum. Emin de değilim. Valla hiç de ordusu var gibi durmuyor bu arada. 400, 600, 1100, 800, 200, 300, 300 diyelim. Valla kolay abi ya. Rusya dediğin ne ki? Ana topraklarını alınca geriye bir şey kalmıyor. Şurada 4-5 tane toprağı kaldı. Onu da alalım hızlıca. 300, 359, 391, 500, 600 diyelim. Hadi bakalım abi. Rusya'yı bitiriyoruz. Vallahi Rusya'yı bitiriyoruz ya. Şaka gibi. Hiç seriye başlarken böyle bir şey tahmin bile etmemiştim. Evet. Orayı da aldık. Rusya'nın hala %8'lik bir yerde toprağı var. Nerede var bilmiyorum. Burada kuzeyde mi var? Rusya mı bu abi? Yok. Japonya'nın bu arada burada toprağı varmış. Evet, Finlandiya da orada toprak almış. Rusya'nın nerede var? Bilmiyorum abi. Sıkıntı da yok. Dünyanın geri kalanını da alma planımda Rusya savaşı benim için çok güzel oldu. Hemen abi barıştık. Asimilasyonlarımızı da hızlı hızlı yapalım.
Şöyle orduları da bir denize çıkartayım. Tabi liman yok. Tamam, aynen. Ordularımı da bir denize çıkartayım abi. Ki istikrar düşsün. Hızlı hızlı otomatik yapayım asimilasyonlarımı. Denizde kalsınlar ya. Denizde kalsınlar. Bir zarar yok. Denizde durabilirler. O da ikidir aynı şeyi yapınca saçma sapan yerlere gidiyor. Ve bilimde altın çağımızı yaşıyoruz bu arada. Hani daha ne yapalım ya bu ulus için. İspanya'ya, tüm dünya artık İspanya olacak. Hemen abi devam ediyoruz. Asimilasyonlarımıza devam ediyoruz. Şurada %43 olan yerler var. Onları da hemen... Oo. Tamam, %60'lı yerleri de hemen yapalım. Hızlı hızlı. Şimdi kalmamış olması lazım. Aynen. Şimdi bütün asimilasyonları başlattık abi Rusya tarafında. Videoda yaklaşık bir 20 dakikaya yaklaştı. Ben Amerika'yla bir savaşa girmeyeyim. Girecektim normalde ama o Rusya savaşı bütün planlarımı bozdu. Amerika'yla bir savaşa girmek istemiyorum şu anda çünkü bayağı uzun sürer ve bu bölümü hani kapatamayız. Burada Jolof diye bir devlet var. Onu alayım bu arada beklerken. Cezayir de bana bağımsızlığı ilan etmişti. Cezayir'i de alalım hızlıca. Şöyle gelsin abi. 152 bin derken Allah Allah. Nüfusu yok ama. Ekonomisi var, nüfusu yok ha. Buralarda valla nüfusu da var sanki ya. Yok, yokmuş, tamam. Sıkıntı yok. Boş yere şey yaptık. Endişelendik. Soyo'yla müttefiklermiş. Sıkıntı yok. Hemen topraklarını aldık Cezayir'in. Jolof'un da hemen topraklarını alacağız abi. 11.000 de buraya getirdik. Savaş ilanı. Aslında gerek de yokmuş da. Önemli değil. Ama sarı sarı zaten gözüm bozuyordu. Hemen geri almış olacağız diyecektim. Adam bir şekilde geri aldı bu arada. Şöyle 256 aynen. Şuraya bir 500 gönderelim. Şuradan bir 1100 gitsin. Başkent San Luis'e de girelim abi.
Ve Kamerun'dan kopan Jolof devletini de İspanya'ya bağlamış olduk. Kamerun. Ha, Kamerun'la da savaşmam gerekecek de savaşırız ya. Her bir toprağa 30 bin dizeriz böyle. Şuraya kadar bir düzleriz. Sonra Ekvator Ginesi'nin, Tanzanya'nın topraklarını alırız. Kamerun ikinci savaşıyla tamamını alırız abi. Sıkıntı yok. Endonezya'nın topraklarını da alabilirim. Filipinler gibi bir düşüncem vardı ama neyse, bu bölüm Filipinleri dedik abi. Filipinler dedik. Filipinleri alacağız. İki toprağında 800 küsür bin ekonomisi var. Yani şu Prenses Adası'nı alsam yeter bana ya. Heh, aynen. Şuraya da gideyim abi. Diğer ekonomisi nerede? Adamın gideyim bütün ekonomisinin içine edeyim ya. 150 bin. 150 bin. Valla tamam da alabilirim herhalde bu arada. Başkente bir 136 binlik çıkarmamızı atalım. Ya bunlar çok küçük sayılar benim için. Evet, devam ediyoruz abi. Filipinlerin ekonomisi çöküşte. Kaça düştü? 140 bine düştü. Tamamdır. Diğer ada olan yere gidelim. Ya böyle liman olan yerlere gidelim abi. Şu adaya da çıkartalım. Şuraya bir 30 bin. Geri kalan da Butan'dan devam. 30 bini daha getirdik. 2500 oraya getirdim. 15 bini buraya. 30 bini de böyle hemen. Evet, Filipinleri alabiliyormuşuz bu arada kolayca. Onu fark ettik en azından. Onu tespit etmiş olduk. Ekonomisi yüksek olan yere hemen şey yapınca abi, saldırınca adamların şeyleri de yalan oldu. Ne derler? O 1,5 milyonluk ekonomi bir anda iki turda şeye falan 200 bine falan düştü. Orada da yok oldular. Hemen abi güzelce aldık. Filipinlerin hepsini aldık ya. Bir toprağı var Filipinlerin. O da nerede var? Nerede var abi? Niye bu göremiyoruz toprakları? Endonezya'da yani burada mı var? Yo. Neyse, önemli değil abi. Gördüğümüz topraklarını aldık. Bir daha görürsem diğer toprağını da alırım. Hemen abi barışalım. Filipinler'den de 1,5 milyon ekonomiyi dızlayalım böyle. Şöyle aynen öyle. Bakın tertemiz. Tekrar bir denize çıkartalım abi ordumuzu. Bir denizde görelim ordularımızı.
57.000. 14.400'e gelsin. Orada ordum yok zaten. Hemen hızlı hızlı asimilasyonlarımı yapalım. Çok hızlı asimilasyonlarımızı yapalım abi. Geri kalanları da devam ettirelim. Şu %1 olanlar. %65 olan yerler var bu arada. Evet. Onları da yapalım hızlı hızlı. Zaten çok bir şey almadım. 5-6 tane devlet aldım. Şehir aldım. Devlet. Bu arada gerçekten 5-6 tane devlet aldım. Yanlış söyledim ama. Aslında doğru da söyledim. Bir anda Cezayir'dir, Rusya'dır, Japonya'dır. Bunları hemen almış olduk. Ben bekletmeden 200 binlik ordum var abi. Endonezya'ya geleyim. Ne yapayım? Ne yapayım? Nereye gireyim Endonezya'nın? Şöyle ekonomisi şey olan bir yerde yok da. Endonezya'nın buradaki adasını alayım ya. Sınır. Savaşımızı ilan ettik. Hayırlı uğurlu olsun. 50 bini buradan götürelim. Ve ne yapalım? Şuralara bir 2500 girelim. Şuraya bir 15.000 girdik. 135.000. 135.000 ne de abi? Başkente girelim. Oo, orayı alamadık bu arada. Başkenti de zar zor aldık. Hemen bir liman yapacağım. 13.000'i bir ilerletsek ne olacak? Merak ediyorum. 3000, 3000, 1500, ne yapalım? 1200 diyelim. Gerisini de buradan ilerletelim. Bakalım. Alamayacağım bir yer var mı? Evet var. Kaybettim hatta oraları. Sıkıntı yok. 40.000 o ordu orada oyalarken, zarar verirken buradaki 40 binlik ordum çok büyük bir bölümünü almama yardımcı olacaktır. Zaten hepsini almayacağım. Yine aynı stratejiyi yapacağız abi. Oo. Aynı strateji dediğimiz şey ne abi? Hadi şuradaki limanı da alayım ya. Sevabına. Sen şöyle gel. İlerleyebildiğimiz kadar ilerleyeceğiz. Stratejimiz bu. Kaybetmeden. Aynen bak 7000'lik bayağı büyük bir ordu da geldi oraya. Şöyle Ranai'ye bayağı bir ordu gönderelim. Şu 700 kişiye de bir destek de gitsin. Tamam. 2400'ü bir ilerleteyim. Şunu da hemen arkasından getireyim. 9000, 5000.
2300'ü de böyle getirdik. 3700. Buradan da bir ilerleyelim abi. Neler olacak, neler olmayacak bir görelim. Şuradan 3000. Buraya destek olsun. 4000 de oradan devam. Oo, yanlış yaptık. Şöyle bir bakalım bu tur şey yapabilecek miyim diye. Yok. Yok. Tamam. Barışıyoruz abi. Şu anlık yeter. Endonezya'dan 134 yıldız kopardık. Gerçekten güzel. Şöyle alalım abi. Zaten geri alacağız. Endonezya'dan şu çok güzel bir barış antlaşması oldu. Ve bugünlük bu bölümü, bugünlük demeyeyim de aslında bugün çünkü birden çok video atıyorum bir günde. Bu bölümlük bu kadar abi. Endonezya'nın belirli topraklarını aldık. Endonezya gücümüzü gösterdik. Bundan sonra ne yapacağım? Endonezya'nın yine bu iki adasını alıp barışacağım abi. Tayland'a da gelip bu Bangladeş'in güneyini alsam ya da Bangladeş'in kendisine savaş ilan edeceğim. Diğer bölüm. Tabii ilk işim Amerika olacak. İlk işim Amerika olacak. Amerika artık yeter yani. Burada Amerika'yı görmek istemiyoruz. Jumpland'ı da Amerika'yı aldıktan sonra İsveç'le birlikte alacağım. Yani bu şekilde bölümü bitireceğim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.